Bu şu. Gösteriyorum, yapmayın. V'yi yaptık bak. İleriye doğru ayağımı çektim. Sürdüm. Buraya geldi, sonra geri gitti. Açıl. Açıl kızım, açıl. Yana doğru. Yana doğru. Zeynep, e, Zeynep şöyle gel kızım. Aç, tamam. Tamam, yeterli. Şimdi hemen V'yi geçin. Ayaklarını çek kızım sadece. Evet. Başlayabilirsiniz. Şu bir, iki. Evet. Şöyle yap. Tam bu, bu şekil. Evet. İkracığım, V'yi yapmaya çalış. Biraz daha aç. Az bir şey daha aç. Şöyle bak. Bak. Buradasın ya. Tık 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 bu. Evet. Güzel. Güzel. Yeter. Aç. Biraz daha. Çok az. Heh, yeter. Sen de kızım. Tamam. Hadi bakalım. Yavaşça şöyle tık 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 birleştir ve geri çık. Kuvveti hisset bak. Kuvveti hisset. Buraya geldin. Paten seni geri itiyor zaten. Hadi bakalım. Yap kızım. Bakın gördünüz mü? Zeynep başladı. Zümra da yavaş yavaş başladı. Ee, alışacaksın. Zümo. Evet, burada çevir. Patenin önünü çevir. Evet, önünü çevir. Şimdi geriye doğru götür. Arkayı çevir. Arkayı çevir, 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 çevir. Evet. Güzel. İkracığım, öne doğru çevir önü. Arkaya giderken de arkayı çevir böyle. Birleştir. Evet, evet, güzel. Güzel. Çok güzel Zeynep. Zeynep'i bir çek kızım. Aşağıya tabii ki ayaklarını. Başla. Bugünkü dersimiz bu. Evet. Çok at. Yavaşça yap. Evet. Birleştir. Önü birleştirmeye çalış. Bak. Öne doğru giderken önler böyle yaklaşsın birbirine. Arkaya giderken de arkalar yaklaşsın. Zor olacak. Yaparsın hadi. V'ye izin verirsen rahat olur. Evet. Güzel. Bak oldu. Şimdi geriye doğru yap. Ön böyle durmalı. Ters V. Ters V. Evet. Cuma, sen bir devam etsene. Hadi bakalım.
Durmak değil mesele canım içi. O hareketi yapamadıktan sonra durmanın bir anlamı yok. İkinci aşamaya geçmen gerekiyor. Üçüncü aşama, beşinci. Tamam. Şimdi başla yapmaya. Hadi zorlandığının farkındayım. Yap. Baş, şey çok güzel yapmana gerek yok. Sadece yapmaya çalış. Evet oldu oldu oldu. oldu. Evet kuvvet ver. Buradan hemen kuvvet ver. Pat. Bak pat. Ne kadar açarsan o kadar iyi. Bu.
Hocam bugün de paten gösterisi mi yapacaksın?
Evet.
Çok güzel yapıyorsun.
Bakalım. Tamam yeter. Aferin. Geriye doğru da kızım. Bak geri geri geri. Heh. Çok güzel. Tamam. Sadece izleyin çocuklar. Ee, hadi kızım izleyin çünkü videoyu atacağım ama sizin bir an önce yapmanız gerekiyor. O yüzden. Başlıyorum kızım. Şimdi diyelim çocuklar sağ ayağımı kıvıracağım. Dalga hareketi yapacağım. Diğer ayak sabit duracak. Bakın. Sabit. Bunu ne yapıyorum? Bakın dalga. Görüyor musunuz? Dalga. Böylelikle gitmemi sağlıyor. Şimdi diğer ayağa geçiyorum. Sol ayağımı yapıyorum. Bakın. Dalga. Görüyor musunuz? Farkındaysanız dalga ne kadar büyürse, dalga büyürse çocuklar hareket hızı artar. Bakın. Böylelikle manevra yapmanızı sağlar. Şu manevralarınızı rahatlıkla ne yaparsınız? Sağlamış olur. O yüzden dalgalı hareketler yaparsınız. Çünkü paten, pateni şöyle algılıyor insanlar. Şöyle, düz. Bu değil. Bazen kıvırmak zorundasın. Gördün mü? Kıvırmak zorundasın. Yeri geldiği zaman içeriden kapanacaksın. Yeri geldiği zaman ne yapıyorsun? Bir anda dönüşler yapmak zorundasın. Şu. Bu hareketleri yaparsanız dalgalar sayesinde, yani biraz önceki yaptığımız hareketler sayesinde. Şimdi Yusra, sen de göster. İleriye geriye. Şu şekilde yapıyorsunuz. Bu. Buraya doğru. Bu sonra dönüyorsun. Tersi. Tersini yapıyorsun. Evet. İleri geri. Hadi başlayın. Teşekkür ederim güzel. Tamam. Sarıya kadar işte. Çocuklar şey, paten yapanlara dikkat edelim.
Hocam.
Güvenlik. Evet, dalga yapmaya çalışın çocuklar.
Ayağını itekleyerek ayağını arkaya. Ayağını
Dalga, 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 dalga. Evet. Zuma olmaya başladı. Aferin. Kıvırmaya çalış. Kıvrak olsun bilekleriniz. Evet Zeynep, başladın yavaş yavaş. Hadi bakalım. Burada dikkat edeceğimiz nokta şu. Düz giden tekerleğe bütün ağırlığı veriyorsunuz. Diğeri çok serbest kalacak. Rahatça hareket edebilir. Görüyor musunuz? Yani ağırlık merkezimiz sağda olacak. Sol ayak serbest kalacak ama o çevirecek. Yani sizi gitmenizi sağlayacak. Bu sefer ayak değiştirdiğiniz zaman sol ayak bu sefer ağırlık merkezini alacak. Bütün yükünüzü alacak. Sağ ne olacak? Serbest kalacak. Böylelikle sağ rahat rahat hareket edecek. Bütün ağırlık şu an solda. Şimdi çocuklar, e, anlatacağım şu. Biraz önceki hareket, diyelim ben sol ayağım düz gidecek, sağ ayağım dalgalı gidecek. Yani benim gitmemi sağlayacak. Ama bütün ağırlığım, dikkat edeceğiniz nokta, sol düz gidecekse solda olmalı bakın. Solda. Bakın bu ayağım serbest. Görüyor musunuz? Ağırlığım nerede? Solda. Şimdi ağırlığımı buraya aktardım. Diğerini dalga yapıyorum. Çünkü rahat olacağı için, ağırlık olmadığı için sürebiliyorum. Bakın. Serbest. Görüyor musunuz? Şimdi ayak değiştiriyorum. Ayağım, çocuklar buraya bakalım. Sağ ayağımda ağırlık bu sefer. Sol ayağım fazla ne yapıyorum? Serbest kalıyor. Böylelikle rahatlıkla ayağımı çevirebiliyorum. Gördünüz mü? Rahatlıkla. Bütün ağırlıklarımı, ağırlıklarımı dağıtıyorum. Çeviriyorum ve buradan ağırlıklarım, vücudumun, vücudumun ağırlığı. Bakın şu an vücudumun ağırlığı nerede? Bu sağda.
Sağda.
Şimdi
Solda.
solda. Şimdi ağırlığı, bakın ağırlığımı nereye verdim? Sağa. Şimdi solu ne yapıyorum? Rahatlıkla çeviriyorum. Görüyor musunuz? Şimdi tek tekerlek yapıyorum. Şimdi dört tekerlek değil, tek tekerlek yapacaksınız. Şu, şu. Bakın görüyor musunuz? Tek tekerlek. Ağırlığım burada. Anlaştık mı? Yapmaya çalışın. Tamam. Zümra bak, vücut ağırlığını aktarımını yaptın. Çok güzel yapmaya başladın. Evet. İşte bu. Sağ ve sol ayağını yaparsan rahatlıkla her yöne dönersin. Hadi bir daha yap. Evet. Çok güzel. Diğer ayağını da alıştır. Orada dur kızım, orada dur. İlerleme.
Ama evet, çok güzel frenleme yöntemini yaptın, hızlı karar verdin Zeynep'ciğim. Evet. Zümra sağda zorlanıyorsun gibi geldi. Ne yapacaksın? Orayı kuvvetlendir. Hani daha güçlü hale getir. Yapabilir hale getir. Hadi bakalım. Geç oraya kızım, sen de yap. Çevir kızım. Aferin Zeynep. Ağırlığını sağa ver, solu rahat bırak. Olacak, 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 olacak. Süper, süper. Başlangıç için çok iyi. Aferin İkra. Aha, çok güzel, çok güzel. Sadece şey var, dizlerini biraz kır. Evet, şimdi arkadaşlar. Diyelim sağ ayağım. Bütün ağırlığımı aldı. Sol ayağımı serbest bıraktım bakın. Serbest bıraktım, görüyor musunuz? Tek tekerlek üzerinde de durabilirim. O tek tekerlekteki yarattığım dalga benim gitmemi sağlıyor. Bakın. Görüyor musunuz? Güzel bir ders oluyor bu. Şimdi sol ayağıma ağırlığımı verdim. Sağ ayağımı da tek tekerleğe alıştırıyorum. Neden sağ sol yapıyorum? Çünkü insan vücudu e, sağ ve solak olmak üzere ikiye ayrılıyor biliyorsunuz. Ağırlık olarak nereyi kullanıyorsak beyin de ona göre şekilleniyor. Ama patende her iki tarafı kullanmak çok önemli. Manevra kabiliyetini artırır. Eğer yapmazsan o zaman zorlanırsın. Şimdi bakalım. Evet. Bizim evet öğrencilerim de güzel yapmaya başladı. Hadi kızım. Hadi kızım Yusra. Kıvır. Evet, dalgalandır. Oluyor kızım. Hadi bakalım. Devam, devam, devam. Yorulduğun zaman dinlen. Aferin Zeynep. Aferin. Hızını al. Bak, hızını almadığın için zorlanıyorsun. Ha, sonra yavaşlam. Ben yavaşlamaya denk geldim. O zaman bir daha yap, bir daha seyredelim. Hadi bakalım. Hızını al, göreyim kızım. Oo süper. Aferin. Dalgalandır. Çok güzel. Çok güzel. Devam et kızım. Aferin sana.
Şimdi dinle kızım. Papuçlu olanı kullanma, onu sabit tut. Ağırlığını ona ver. Bütün vücut ağırlığını. Diğerini tek tekerlekte yapmaya çalış. Bir kere dene. Göstereyim mi? Papuçlu olanı ha demedim. Papuçsuz olanı yap. Riske sokma kendini. Evet. Aferin. Evet. Şimdi önüne doğru tut. Önüne doğru. Önüne. Önüne. Evet, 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 evet. İşte bu. İşte bu. İkracığım sen de yavaşça tek tekerlek yapmaya çalış. Papuçlu olan değil, diğerini. Papuçlu olan sabit kalsın. Papuçlu olan, yo yo, öbürünü çevir. Öbürünü çevir. Evet, şimdi oluyor, evet. Baştan. Hadi bakalım. Papuçlu olanı, evet. Sabit tut, evet, çok güzel. Hızını arttır, hızını arttır, hızını arttır. Evet. Aferin kızıma. Çok güzel. Başlayabilirsin. Papucu sabit tut. Sağa, evet evet, çok güzel. Devam et. Hızını arttır. Evet. Oluyor. Çok isteklisin Yusra. Devam et. Bu isteğini devam ettir. Evet, çok güzel. Öne doğru bırak. Biraz öne çek. Bana bak. Bana bak şu. Öne doğru. Öne. Olacak kızım. O da seni takip ediyor. <laughs> Hadi bir kere daha yap. Çok güzel. Yavaş yavaş başladın. Devam et. Dengeni sağla. Aferin sana. Çok güzel. Devam et. Hadi Zümra. Hadi kızım. Daha güzel olacak. Şimdi diğer harekete geçelim. Gelin bakalım. Takip et. Lütfen. İkracığım. İkra. Yusra. Tamam. Dicle hazır mısın? Bunları videoya atacağım, izleyin. Şimdi çocuklar. Hemen hemen birçok şey öğrendik. Dalga öğrendik. Şimdi biraz önce limonu yaptık değil mi? İleri geri. Şimdi şunu yapacaksınız. Sağ ayak arkada, sol ayak bir anda böyle gelecek. Bakın. Sağ arkada, sol ayak önde. Limonun ilerlemiş hali. Yani limon değil artık. Bir daha gösteriyorum. Limon yapıyorsun ama sol ayak önde, sağ ayak arkada. Kıvırıyorsunuz.
Kıvırma var. Tamam. Bir daha gösteriyorum uzun uzun. Yavrum. Lütfen. Gösteriyorum çocuklar bak. Yavaşça gösteriyorum. Kalkıyorum, iniyorum. Kalkıyorum, iniyorum. Abartarak gösteriyorum. Vücudumu ne yapıyorum? Aşağı indiriyorum, kalkıyorum. Aşağı indiriyorum, kalkıyorum. Anlaştık mı? Hadi başlayın. Ayaklarını çek.
Öğretmenim.
O ayakkabılarla bir şey yapamam.
Woohoo! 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 Hadi yap bakalım.
Anlamayan olursa söylesin. Evet, aferin İkra. İkra burada kıvır. Kıvır. Evet, kıvırın. Kıvır. Evet, kıvır. Sakin ol. Bak, öne geldi. Sol ayak önde, diğeri arkadan kıvrılıyor. Geldi, arkadan kıvrılıyor. Bak, öne sol, arkadan sağ. Şey, patenler çakışmasın, düşersiniz. Bir daha gösteriyorum. Bir daha gösteriyorum bak. Limonu yapıyorum. Sol önde, sağ arkada. Aralarında mesafe var. Bakın, mesafe var. Tamam. Hadi birlikte yapalım geri. Gelin birlikte yapalım. Bir anda olmaz çocuklar. Aman dikkat edin. Başlayalım yavaşça bak. Limondur, limondur. Tamam, karpuz da olur. <laughs> Şimdi yavaşça ilerle. Solu öne at. Arkadan da sağa çevir. Bak, solu öne at, arkadan sağa çevir. İkisi birleşiyor, zıtlaşıyor. Birleşiyor, zıtlaşıyor. Ama birbirlerine çarpmıyor. Görüyor musunuz? Hadi bakalım. Tekrar. Durdum. Dişecim, ha, yavaşça yapıyorum bakın. Sol önde, sağ arkada. Burada ayrılıyor bak. Burada birleşiyorlar, ayrılıyorlar. Evet evet. Öğretmenine ver. Ayrı.
Öğretmenimize ver bir tane.
Yusra yap bakalım seni diyorum.
Olacak, olacak. Yusra'cığım bir anda olmaz. Biraz hızlandırıyoruz dersi. Hazır. Hazır. Şimdi solu öne at. Diğeri arkada kalacak. Tamam bu. Başla. Evet. Sol önde, arkada sağ var. Evet. Bakın burada birleşiyor, ayrılıyor. Birleşiyor, ayrılıyor. Birleşiyor, ayrılıyor. Ayrılıyor. Evet. Şey, Zeynep'ciğim. Arkada evet. Zamanla olacak bu. Eğer buraya gelirse, buraya gelirse şöyle çatışırsın. Ne yapacaksın? Arka böyle açılacak, mesafe olacak. Bakın daha sonra şunu öğreneceksiniz. Bana bakın. Bakın şimdi. Buraya geliyor ya bakın. Bunları öğreneceksin. Eğer hadi bir yapmaya çalışın. Ama dikkat edin patenden çatış, çarpışmasın. Evet. Sağ ayağını arkaya iyice at kızım. Arka. Solu öne, sağ arkaya. Evet. Biraz daha. Ha, başladım. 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 Aferin. Sizin en büyük hatalarınız ne biliyor musunuz? Sizin değil daha doğrusu pateni. Arkası çıkıntısı çok ileride. Bakın gösteriyorum. Bakın şu çıkıntıyla, bakın çıkıntıyı görüyor musunuz? Bende çıkıntı yok. Bakın sizdeki bu çıkıntı sizi engelliyor.
Arkası yüzünden hani ben şöyle yapmıştık ya. Ondan dolayı biraz zorlanıyorum.
O değil. Sadece şunu yap. Bunu atarken geriden yap. Şu geri. Geri. Şu sağ ayak geride kaldı. Hadi bakalım. Olacak, bir anda olmaz. Değil mi? Biraz daha solu öne, sağda biraz daha arkaya. Evet, evet, güzel. Kıvırma. Evet. Kıvırmayı yaparsan olur.
Yusra seni çekiyorum.
İşte diyorum o parça seni çok... Evet. Olacak kızım ama kıvırmaya başladın. Sadece sağ ayağın arkaya geçsin. Ya da sol ayağın hangisiyle yapıyorsan. Olacak bir tane bir anda olmaz bu. Hadi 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 hadi. Çocuklar hızlanın biraz. Şimdi buraya bakın çocuklar. Biz tekerlek yapacağız. Bakın. Şimdi bu yan.
Uy.
Tek, tek tekerlek yapacaksınız sonra. O yüzden şimdiden bunu öğrenirseniz, bakın bunu öğrendiniz. Sonra tekerlek bu. Tamam. Hadi bakalım benim çalışkan öğrencilerim.
Öğretmenim. Galiba biz şey e, arkasındaki arkalıklar yüzünden ayağımız Onlar fazla
Tabii tabii engelliyor sizi. Yap bakalım. Yap kızım. Evet. Biraz daha geride olsa süper olacak. Kıvırmayı öğrenmişsin. Çok güzel. Önüne bak.